Herkese merhabalar. Sizlere bu videoda düşük asitli zeytinyağı ile yüksek asitli zeytinyağı arasında ne gibi farklar var? Bizler neden otomatikman düşük asitli olan zeytinyağını satın almak istiyoruz? Onların gerekçelerini anlatacağım. Öncelikle kanala abone değilseniz abone ol butonuna ücretsiz tıklayarak abone olabilirsiniz. O halde başlayalım. Zeytinyağında asit ne demektir? Kıymetli dostlar, asit dediğimizde zihnimizde çizilen bir tablo vardır. Kimya laboratuvarlarından, filmlerden görmüşüzdür mutlaka. Bizim bilinçaltımıza işleyen bir tablo. O da şudur: fokur fokur kaynayan, bazen delici, yakıcı olabilen şeylerdir asitler. Bir de baz vardır. Bu konuyu dağıtmamak için sadece asit konusundan ilerleyeceğim. Asit dediğimizde zihnimizde bu canlansa da zeytinyağının içindeki asitle bu durumun hiçbir ilgisi yoktur. Zeytinyağının içinde çok sayıda yağ asidi bulunur. Bunlardan bir tanesi de oleik yağ asididir. Oleik yağ asidi sadece zeytinyağında değil, diğer bitkilerde de, hayvanlarda da, insanlarda da yoğun ve yaygın bir şekilde görülür. Mesela çok kilo aldığınızda o yağ tabakası birikir. O yağ tabakasının içinde en çok bulunan oleik yağ asididir. Aynı şekilde diğer dokularımızda da görmek mümkündür. O yüzden aslında biz bu oleik asite yabancı değiliz, iç içeyiz, bizim bir parçamız. Bu yönden baktığımızda aslında hiç de zararı olmadığını zaten anlayabilirsiniz. Bu konuyla ilgili yapılmış bazı bilimsel çalışmalar var. O çalışmalarda diyor ki yoğun miktarda oleik yağ asidi içeren e, yağlar, bu zeytinyağı da olabilir, başka bir şey de olabilir. İç, e, tükettiğinizde koroner kalp damar hastalıklarına yakalanma riskiniz azalır. Bu ortaya koyulan tez F D A tarafından da onaylandı. Onun linkini aşağıya bırakacağım. İngilizce bilenler onun detaylarını inceleyebilir. Yani asitli zeytinyağı bize zarar veren bir şey değildir. Oleik asit cinsinden konuşuyorum tabii ki. Şimdi gelelim, biz neden düşük olan zeytinyağını satın almak istiyoruz? Google trendlerini incelediğimde görüyorum ki insanların büyük bir çoğunluğu sıfır nokta bir asit zeytinyağı terimini çok fazla aratıyor. Yani aslında buradaki amaç şu: ben en iyi zeytinyağını istiyorum. Haklı bir gerekçedir. Peki biz zeytinyağını kullanırken çoğunluk olarak şuna bakarız. Salatalarda, yemeklerde. Ancak bazı müşterilerimiz var ki, kullanıcılar var ki onların kullanım amacı bununla ilgisi yok. Niçin kullanıyorlar? Bazı müşterilerimiz sadece cilt bakımında zeytinyağının şifasını elde etmek istiyorlar. Bazıları bebeklerinin, çocuklarının cilt bakımında masaj yaparak, masajında bir masaj yağı olarak zeytinyağının şifasını elde etmek istiyorlar. Bazı kullanıcılar ise reflü, gastrit, ülser gibi mide problemleri var. Biliyorsunuz Helicobacter pylori denen bir bakteri var. Bu reflüye neden olan bakteri. Onun etkenliğini SoğukSıkım zeytinyağı gerçekten azaltıyor ve insanlar bu yönde şifaya kavuşuyor. İşte bazı tüketicilerde dediğim gibi kullanım amacı tamamen sağlık oluyor. Yemek falan değil.
Şimdi burada bakarken de en iyi zeytinyağını ben nasıl anlarım konusuna gelince bizim karşımıza hep böyle asit konusu düşüyor ve en düşüğünü almak istiyoruz. Ama buradaki oleik asitin düşük olması, yani sıfır nokta bir zeytinyağı ile sıfır nokta beş zeytinyağı arasında sağlık noktasında majör bir fark yoktur. Yani sıfır nokta sekize kadar olan natürel sızma, soğuk sıkım korunmuş iyi bir zeytinyağını güvenle tercih edebilirsiniz. İlla sıfır nokta bir olsun bu en iyisidir diye bir yargı yanlıştır. Bu açıdan baktığımızda önceliğimiz en düşük olanı değil. Buradaki asidin, asit kavramının insan vücuduna zararlı olduğunu düşünmemeliyiz öncelikle. Birinci konumuz bu. İkinci konumuza gelince zeytinyağının soğuk sıkım, korunmuş, hakiki iyi bir zeytinyağı olduğundan emin olmalıyız. İyi zeytinyağı konusunu açmam lazım. Çok muğlak bir terim bu çünkü. O da şudur: biyofenol zenginliği yönünden korunmuş olması. Yani zeytinyağını içtiğinizde böyle dilinizin etrafında acımsı, bu duysal analizdir. Acımsılık oluşur, yuttuğunuzda gırtlağınız yanar ve hoş bir raiha vardır. Yani o zeytinin böyle buram buram tazeliğin kokusunu alırsınız. İşte bu duysal analizin en somut verileridir. Bir de laboratuvarda ölçümleri yapılabilir. Buradaki biyofenol zenginliğinin oranının ne olduğu ortaya koyulabilir. Bu da laboratuvar ortamlarında ölçülen tarafıdır. Kimyasal analizi de budur. Bizim bakacağımız ayrıntı budur. Yoksa sıfır nokta bir olan çok iyidir, sıfır nokta altı olan orta ya da vasattır gibi düşünmek bizi yanılgıya düşürecektir. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Eğer eksik anlattığımı düşündüğünüz, aklınıza takılan bir detay olursa lütfen yorum kısmına yazmayı, yazmaktan çekinmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.